iki bin beş yüz kırk yedi sayılı Yükseköğretim Kanunu'nda yer alan düzenlemelere aykırı olduğu halde Eğitim Fakültesi, Fen Edebiyat Fakültesi, İktisadi ve İdari Bilimler Fakültesi dekanlarımız hangi yasanın hangi maddesine dayanarak görevden alınmıştır? İki. Üniversitemizin bin dokuz yüz yetmiş sekiz yılında kurulmuş ve ihtiyaçlarını çok yakından tanıyan Boğaziçi Üniversitesi Vakfı, bu vakıf varken bu vakfa rakip olacağı aşikar olan bu vakıf adında yeni bir vakıf kurmakla tam tersi olarak neyi amaçlıyorsunuz? Bu paralel vakfın Boğaziçi Üniversitesi ismini kullanabilmesinin yasal ve meşru zemini var mıdır?
Üç. Marmara Üniversitesi Anadolu Hisarı yerleşkesinin Boğaziçi Üniversitesi'ne devri konusunda Marmara Üniversitesi bileşenlerinin rızası alındı mı? Üniversitemizin hangi kurul ve komisyonları bilgilendirildi? Yerleşke tahsisi Senato ve Üniversite Yönetim Kurulu'nda görüşüldü mü? Dört. Yabancı Diller Yüksekokulu ansızın Marmara Üniversitesi'nden alınan Anadolu Hisarı yerleşkesine taşınmasına karar verilirken nasıl bir demokratik süreç işletildi?
Beş. Üniversitemizdeki taşınmazları değerlendirme komisyonunun şeffaf işlemesini nasıl temin edeceksiniz? Altı. Üniversitemizi tanımadığı halde bir Haziran iki bin yirmi bir'de Genel Sekreter olarak atanan Sağlık Bilimleri Üniversitesi öğretim üyesi Nedim Malkoç, on dört Şubat iki bin yirmi iki'de görevden alınırken gerekli görülen lüzum neydi?
Yedi. Nedim Malkoç'un yerine vekaleten genel sekreter olarak atanan Hasan Fehmi Topal'ın Çevre Bilimleri Enstitüsü'nün bu yönde bir talebi olmamasına karşı ve hiçbir akademik değerlendirme sürecinden geçirilmeden ansızın doktor öğretim üyesi olarak atanması ve hemen ertesi hafta genel sekreterlik görevini yürütmek üzere görevlendirilmesinin meşru dayanağı var mıdır? Halen tarih bölümünde lisans programına kayıtlı bir öğrenci olduğu öğrenilen ve Boğaziçi'liler Derneği BURA eski yönetim kurulu başkanı olan Topal, bu görevi yürütebilmek için gerekli idari deneyim ve akademik vasıflara sahip midir? sekiz. Hukuksuz kurulan hukuk fakültesinin kuruluş kararının iptali için açtığımız dava henüz sonuçlanmamış iken, fakülteye lisans öğrencisi alınacağını ilan etmenin meşru dayanağı nedir?
Dokuz. Hukuk Fakültesine alındığı öne sürülen öğretim üyelerinin Boğaziçi Üniversitesi'nin akademik standartlarına uygunluğu hangi kurul ve komisyonlar tarafından incelendi ve onaylandı? on. bin dört yüz on altı sayılı yasaya dayanarak ilgili bölüm ve enstitülerin bu yönde herhangi bir talebi bulunmamasına rağmen atanan öğretim üyelerinin akademik dosyaları gerekli kurullara iletildi mi? Üniversitenin liyakat ölçülerine ve atama yükseltme kriterlerine uygunluğu nasıl ölçüldü?
On bir. Senato ve Üniversite Yönetim Kurulu üyelerinin toplantı usulü, usulüne dair başlattıkları hukuki işlemler sonuçlanmadan bu kurallar, kurullarda karar almaya devam etmeniz ve mükerrer oy kullanmanızın yasal ve meşru dayanağı nedir? Üniversitede birçok ders, toplantı ve açılış töreni yüz yüze yapılırken U Y K ve Senato toplantıları üyelerin ısrarlı taleplerine rağmen neden hala çevrim içi yürütülmektedir? Üniversite on iki. Üniversitemizde idari görevleri layıkıyla üstlenecek yüzlerce değerli akademisyen dururken, dört kişinin on ayrı yöneticilik pozisyonunu tekelinde tutması yasal ve meşru mudur?
On üç. Üniversitemizin demokratik yönetişim ilkelerini hiçe sayarak seçilmiş dekan ve enstitü müdürlerimiz aylardır atanmazken lisans ve lisansüstü eğitim ve öğretim faaliyetlerinin aksamadan yürütülmesini nasıl sağlayacaksınız? On dört. Eksikliklerinin eğitim kalitesine verdiği somut zarar ortadayken üniversitemizde kültür ve sanat eğitimi veren hocalar hangi somut gerekçeyle ders vermekten men edildi?
Batı Dilleri ve Edebiyatları bölümünde tam zamanlı öğretim görevlisi olan Can Candan'ı görevden almak için gerekçe olarak sunulan disiplin soruşturması neden Can Candan işten çıkarıldıktan beş ay sonra açıldı? on altı. Matematik bölümü tam zamanlı öğretim üyesi Mohan Ravichandar'ın işine son verilmesinin sebebi neden hala açıklanmadı? Rektörlüğün Ravichandar'ın sözleşmesinin iptalindeki sorumluluğu nedir? Rektörlük biriminden böylesi bir talepte bulunmuş olan kişi kimdir?
On yedi. Öğrencilerimize beş yüzden fazla disiplin soruşturması, öğretim üyeleri ve idari personele ayrıca onlarca soruşturma açılmasının yasal ve meşru dayanağı nedir? On sekiz. on altı öğretim üyemize savcılıkta suç duyurusunda bulunulmasının hukuki ve meşru gerekçesi nedir?
on dokuz. Özel güvenlik birimlerinin ve kampüsü işgal eden sivil polislerin yaptıkları hak ihlalleri konusunda ne gibi somut adımlar atacaksınız? yirmi. Nisan iki bin yirmi birden bu yana koordinatörünü önce izne çıkarmak, sonra görevden almak suretiyle fiilen işlevsiz kıldığınız cinsel tacizi önleme eğitim ve destek koordinatörlüğünde toplumsal cinsiyet bakış açısına sahip ve şiddete maruz kalanları yönlendirme konularında bilgili ve deneyimli bir koordinatörün yokluğundan doğan zararı nasıl ve ne zaman telafi edeceksiniz?
yirmi bir. iki bin on ikide iki bin on ikide Senatomuzun kabul ettiği ve evrensel nitelikte olan akademik özgürlük ve kurumsal özerklik ilkelerinin sizin için bir değeri var mı? yirmi iki. Üniversiteyi öğretim üyelerinin yüzde doksan beşinin iradesine aykırı bir şekilde yönetemediğiniz apaçık ortadayken neden istifa etmediniz? Ne zaman edeceksiniz? Kabul etmiyoruz, vazgeçmiyoruz.
Contribute.